Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cesim'le beraber yeni bir PUBG videosuyla daha karşınızdayız. Cesim hazır mısın dayısı?
Hazırım abi.
Tamam oğlum, niye bağırıyorsun? Evet, videoya geçmeden önce like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Cesim hazır mısın abim? Üf. Ben malın iyisini aldım abi. Bak bak yağlı yoğurtlara bak, daha yeni iniyorlar bak yere. <laughs> Gel gel buraya gel gel. Siz şimdi nane yemediniz mi? Cesim. Oğlum bu pembeli yere iner inmez bomba yedi ya. Bence öbür dünyadan fişini çektiler abi. Hele bak bağlantı koptu. <laughs> O şa. <laughs> O öf. Oğlum bombalar kafasının yanına patlıyor Cesim. Bence kulağının kılı falan yanında hiçbir şey kalmadı adamın. Abi adam çok iradeliymiş ya. Hele bak 4-5 tane dinamit yedi. Hala domalmış beni bekliyor. Aa gitti. <laughs>
Mustafa abi sende fazla bomba var mı ya?
Cesim tişörtünün altında 200-300 tane mermi olduğuna o kadar eminim ki kardeşim.
Abi İngilizce'de vallahi ne demekti o zaman? Ben sana artık öyle söyleyeyim.
He yani öyle söyleyince bir şey olmuyor. O. Oğlum evin içinde bomba patlatmayın la. Evi başımıza yıkacaksınız ha.
Abi adamı aldım abi. Hı? Ne birdenbire karşıma çıkayım lan sen hı?
Cesim yettim abim. Oğlum sakin ol la.
Hı?
Oğlum gene götü başı dağıttın ha. Ya abi bu ne böyle ya? Ya Cesim ben sana kaç sefer söyleyeceğim abim. Yani ben seni böyle külot katında görmek mi zorundayım hele bak ya. Haşmetliği de bize doğru doğrultmuşsun. Abi ben çık çık abi çık hele çık hele buradan çık yürü. Eve gidince çoluğun çocuğun yüzüne bakamayayım ya. Ay Cesim adam burada kardeşim. Gel lan Allah'ın ekmeğini yedin seni. Hı? Öf adamı patlak traktör lastiği gibi ettim lan. Hı?
Abi adamda elbise var mıydı abi, ben alayım ya.
Ya oğlum git de bir şeyler giy artık ya. Hele bak daha bir de el arı gibi çatıya çıkmış. Bir tane oğlancın seni 8x dürbünle izlerse o zaman görürsün. O zaman ben sana kurban olurum. Cesim içeride adam var mı lan acaba? Zing. Yokmuş abi. Varsa da zaten çarkına sıçtık bence kardeşim. Cesim yere gidelim. Aa, Cesim adam burada. Seni Allah'ın ekmeğini yedim seni. Hı? Şa.
Abi vallahi elinde tabanca olmasaydı bizi haşlardı bence burada bu.
Abo Cesim sıcağı sıcağına bilmedim de. Uy. 4-5 tane bence bu tabancayla çekti abi bana. Her tarafım sızlıyor. Abi mermi yemek iyi bir şey değil ya. Dur biraz şunlardan alak biraz dur.
Abi elimden kaydı abi, pardon. Abi. Abi iyi misin abi? Abi yanlışlıkla sıktım Mustafa abi. Abi konuş benimle abi. Mustafa abi. Abi dilin geriye mi kaçtı abi?
Oy Cesim Allah senin belanı versin kardeşim benim. Aa Cesim adam burada. Drink. Aa gitti. Abi sıktığım göt bezi gibi oluyor ya maşallah. Allah'ım esirgesin ya. Cesim oğlum dur lan dur, dur ben çıkacağım dışarı, bomba bomba atma ha.
Tamam abi, ben eşek miyim ya?
Lan alt kafası biraz önce aramızda 10 santim varken dinamit sıkmadın bana. Cesim adam karşıda kardeşim dur. Oğlum dürbünüm de yok lan. Zing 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 zing. Ay. Allah ha gitti. <laughs> Kafası patladı. Abi mermi sıkmak artık mesleğimiz olacak ya. Cesim dur kardeşim, buna ben bir tane dinamit sallayayım dur. Heh, bir tane Hacı Bekir lokumu içine koyayım hele he. Çe! Cesim oğlum araba gidiyor araba.
Gördüm abi gördüm dur.
Cesim hakkını helal et dayısı, ben bu götolu götlere sıkmaya gidiyorum abi. Böyle yetmez lan götolu götler. Tankla, tüfekle, ağır makinalı silahlarla gelin. Ağır sanayi hamlelerinizle gelin lan. Gelin buraya. Dayısı bak şerefsizleri görün değil mi bak. Sanki arabanın içine gender mazotu koymuşlar gibi hele bak. Bak alev makinesini açmış öyle gidiyorlar. Acesim teki indi abim. Seni iti iyi seni. Hı? Bir tane yedi abi. <laughs>
Abi sen devam et, ben arkadan bomba atacağım abi.
Tamam dayısı ben şunları bir cavurdatayım dur dur. Gel gel buraya gel gel. Abi illa Hacı Bekir lokumunu çıkartacaklar bana ya. O. Zi. Cesim adamları mahvettik la. <laughs> Bak bak yerde kesin Sübhaneke'yi okuyor bak. Bak zing. <laughs>
Abi adamları mahvettin ya.
Kardeşim Justin Timberlake'in çok sevdiğim bir sözü var. Şöyle diyor. My of the favorite of my shit. Yani diyor ki çaksam osurursun, çıkartırsam sıçarsın. Bence çok anlamlı bir söz yani.
Aynen abi yani bayağı anlamlıymış ya.
Ya işte oğlum siz kapının ne top oynarken biz mahalledeki oğlancıları savuşturuyorduk size bir şey olmasın diye. Acesim malın hasosunu buldum ağabey. Dur içine bir de haşmetliği koyayım dur.
Abi şunu bana doğru doğrultma ya.
Öf Cesim makine delimiş la, Allah'ıma havaya girdim ha. Hele bunu Allah da hafta sonu köyde sıkak ya neşesine.
Abi helikopter geliyor abi.
Dur ay Hacı Bekir lokumunu hazırladım, dur gelsin de bir tane çekeyim yerine dur. Ha gel gel. Evet peynir diyeyim bakayım resminizi çekeceğim. <laughs> Abo indi la yetişmedi. Cesim dal abim.
Tamam öldürdüm abi.
Helal olsun abim. Cesim içeride bir tane muavin vardı o da patladı ağabey. <laughs> Yuf iyi mallar varmış. Abo Cesim. Oğlum bir yerden sıkıyor bize. Aa. Neyin lan sen orada? Hı? Hı? Cesim muavin ölmemiş de aa buradamış. Cesim muavine sıkayım ağabey. <laughs> Aa gitti. Hele gel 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 cebine bak hele. Kekmek var mı ya? İçimiz ezildi.
Abi bir tane de haşmetli ben buldum abi.
Cesim yere helikoptere binek kardeşim. Oğlum çevirmeye falan girmezdik değil mi la? Benim ehliyetim yok ha. Motor ehliyeti kurtarırım bunu.
Abi. Abi ben aşağıda kaldım abi. Lan abi beklesene.
Yuf. Allah'ıma neşesi varmış ha. Bir dakika abim. Çözeyim de bir ineceğim dur. Cesim geliyorum abim. Dur bir dakika dur. Ha. Ha.
Abi niye atladın ya?
Bir şey olmaz, el freni çektim abi. Düşmüş le. Oğlum bozuk la bu, el freni çektim bak yine yere düşmüş.
Abi transit mi bu? El freni çekilir mi ya?
Cesim hele dur abim yani dolar biraz daha düşerse bundan bir tane alak da eve koyak yani köye bundan gider gerik.
Abi yukarı çıksana ya.
La oğlum bunun vitesi nerede? Vitesi biri atamadım ki. İn de gidelim abi ya.
Babana rahmet abi yani yarım saattir boşu boşuna götümüzü başımızı oynattık. Yere gidek.
IQ'm yetmedi abi, ne yapayım yani kafamı taşa mı vurayım? Ha, ne diken? Ah Cesim arkada araba geliyor abim.
Gördüm abi gördüm.
Evet bakalım bugün kimin cavurdatacak evet. Ya Allah. O zil. Haşmetli gidiyor abi. <laughs> Abo değmedi Cesim. Cesim değmedi abim çabuk gel. Seni Allah'ın ekmeğini yiyeyim sizi. Senin Cesim kafamın yanından roket geçti kardeşim. Gel gel hepiniz gelin lan.
Abi aldın mı abi?
Sen şimdi ayıp ettin ha kardeşim yani benden kaçar mı ya? Cesim karşıdan araba geliyor abim. Dur hiç sesini çıkarma. Dur. Evet ölmeye hazır mısınız cellolar? Haşmetli yolluyorum.
Abi adam geldi abi burada abi.
Dur kendini bir haşlayayım ben dur gel. Gel lan buraya. Hı? Dur Haşmetli'den bir tane çekeceğim genlere dur. Oo. Şa. Değmedi Cesim.
Abi bir tane çektim abi. Abi beni depeleyecek abi. Abi çık oradan abi.
Oğlum bana değdi bana. Uy ensem yandı. Abi o Cesim adam arabanın içine pişmiş lahmacun gibi olmuş la.
Abi adam 130 yönde ağacın arkasında abi.
Dur kardeşim hiç acele etme dur. Sadrazam lokumuyla bir tane çekim yerine dur. Cesim yani bazukanın üstüne canım anam yazdım kardeşim bak adam kesin ölecek bak. Oğlum daha bunlar bir şey değil yani. Biz askerdeyken var ya bazukayı sıkardık. Biz de bazukanın üstüne biner giderdik adam yanına.
Abi adamı gördüm abi, dur alacağım abi. Aldım abi.
Ay bugün adamları mahvettik ya maşallah. Abo Cesim. Kardeşim dikkat et bak burada iyi bir teşkil olmuş bak. Helikopter helikopter düşmüş. Cesim bak kardeşim ne yapak bileyim mi bak. Bazukayı ben sıkayım abi. Sen de bazukanın üstüne bin de o tarafa git.
Abi manyak mısın? Bazuka mermisine ben nasıl bineyim ya?
Gel sen sık da o zaman ben bineyim gel. Ama dur. La şu araba kimin lan dur elin arabasını patlatmayak durduk yere. Zaten ikinci eller 200 milyardan aşağıda. Cesim ben şuraya salıyorum kardeşim. Şa! <laughs> Abi ne kadar güzel gidiyor ya.
Abi adam karşıda abi.
Dur kardeşim alacağım ben dur dur dur.
Üf.
Cesim. Adamın kafası patladı la.
Dur abi bir tane daha Hacı Bekir lokmu sıkayım abi dur.
Cesim üf. Öldü la ikisi de. Oğlum sen neyle sıkıyorsun la öyle? Elektrik santrali yıkılacaktı Allah'ıma.
Abi bundan bir tane Allah da düğünlerde sıkarık abi.
He Cesim git düğünlerde sık da damat tarafını yok et kardeşim. Oğlum bu adam nerede böyle? Aa Cesim adam burada kardeşim. Hı. Aa gitti. <laughs> İşte bu kadar.
<laughs> Abi kazandık sonunda ya.
Evet arkadaşlar bir PUBG videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet bu tarz PUBG videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet bir sonraki oyun videosuna kadar herkes kendine iyi baksın.